E, S A P F I'nin geleceğini nasıl görüyorsunuz? İleri, ileride S A P F I üzerinde ne şekilde projeler geliştirilecek? E, geleceğinde neler vardır?
Ee, S A P F I e, aslına bakarsan şu anda S A P'nin R üç denilen e, sisteminin sadece bir modülü. Bunun yanında birçok modülü daha var. E R P sistemlerinde birçok modül üzerinden hareket eder. Lojistik, satın alma vesaire. Ee, F I de bunun Financial Accounting kısmı. Ne gibi bir gelecek görüyorsunuz derseniz, e, ihracatlar, ülkeler arası satışlar arttıkça, e, uluslararası firmalar Türkiye'ye özellikle, Türkiye özelinde konuşursak yatırımlarını yaptıkça S A P F I kullanımı kaçınılmaz bir hale gelecek. Niye? Çünkü Türkiye, e, dünya üzerinde en çok kullanılan E R P programlarından bir tanesi S A P. S A P şirketinin, e, R üçü şu anda. Şu an, e, yeni uygulamaya koydukları ise işte, e, S dört HANA programı. Tabii F I kısmı da S dört HANA'da biraz farklılıklar gösterecektir ama R üçü kullanan ve kullanmaya devam edecek olan şirket sayısı da azımsanmayacak kadar çok. Örneğin I S O beş yüz listesine baktığınızda, e, top'ta yer alan firmaların birçoğu, e, S A P kullanıyor ve, e, öğrencilerin üniversite mezuniyetlerinden sonra çalışmak istedikleri hayallerini süsleyen firmalar aslında onlar. O yüzden de bu eğitimin onlar açısından çok faydalı olacağını düşünüyorum.